Arkadaşlar daha önce e, şu milkshake falan filan şey çekmiştim ya. Daha yeni çektim işte. Şimdi onun ne hangi malzemelerle yaptığımı göstereceğim. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle ışığı yakalım. Arkadaşlar öncelikle ne yap-, nelerle yaptım. Öncelikle süt. Bu, bu da zaten az kalmıştı. Sonra arkadaşlar link. Şurada linkimiz var. Gördüğünüz gibi birkaç tane işte link. Sonra arkadaşlar linkten sonra ıı, şeker. Şeker arkadaşlar. Hmm, dolapta bir şey daha olacaktı. Kullandığımız ve bundan. Şu arkadaşlar dur göster, gözükmüyor, göstereyim size. Bundan arkadaşlar. Bundan kullandım. Malzemelerle kullanıp size için bence. Diğer diğer seride süt, on, süt arkadaşlar çikolata süt değil de normal süt. Ondan sonra kola gene aynısından ve süt şeker. Ama bir seferki belki başka bir yerde de olabilir. Yani Maraş'taki evimizde. Girsene lan. Heh, girdi. Arkadaşlar bence bunları siz de deneyin. Bunlar çok güzel arkadaşlar. Siz de denerseniz bence beğenirsiniz. Çünkü sütlü bir tadı var. Arkadaşlar size şimdi benim bir tane arkadaşımı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Dinozor Mahmut. Dinozor Mahmut arkadaşlar. Bunun adı Mahmut. Dinozor Mahmut. Kendini göster arkadaşlara Mahmut. Çevireyim. Mahmut. Kendini göster. Gel bakalım buraya. Havası inmiş mi arkadaşlar? Ha, inmiş biraz. Kuyruğuna bakayım. Ha, yok. Bir de son olarak gövdesine bakayım. Ben kayıyor ki elimde. Dur kafasına bakayım. Burnuna bakıyorum. Hadi tamam sen gidebilirsin. Tekmeyi koydum. Hadi sen git. Sen git. Arkadaşlar eğer e, belki akşam benim Cuma diye bir tane kuzenim var, daha küçük ama o kadar da küçük değil. O gelirse belki sizlerle birlikte ve Cuma'yla saklambaç oynayacağız veya ebelemece. Hani YouTuber'larda hep görürsünüz ya. Belki ben de ünlü olurum ama arkadaşlar ben Ilıca'da oturuyorum. Yani Ilıca'da da oturuyorum, Maraş'ta da. Her iki yerde de evimiz var.
Ama ben Maraşlıyım çünkü Maraşlı'da doğdum arkadaşlar. Burası. Arkadaşlar. İşte. Burası arka bahçe. Benim işte, bizim evimiz burası. Ee, ne diyecektim ya? Heh. Arkadaşlar, belki de şu anda videoyu uzatmak için video çekebilirim ama birazdan çekeceğim arkadaşlar. Bu video yüklensin. Öyle sonra size çekeceğim. İlk başlarda bol bol video çekeceğim. Az sonra e, başka günlerde videolar kesilebilir arkadaşlar. Çünkü ben unutuyorum. Hadi arkadaşlar, videoya abone, abone olup like atarsanız devamı gelecek. Hadi Mahmut, arkadaşlara güle güle de. Evet arkadaşlar. Size de güle güle. Ve video bitti. Bitti, bitti. <laughs> Şaka şaka. Neyse bitti, hadi güle güle arkadaşlar.